Hayırlı günler değerli kardeşlerim. Biz Serap Akıncıoğlu ile Nur'a Yöneliş programında daha yine beraberiz inşallah. 13. yüzyılın müceddidi Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nurlarından, hikmetli sözlerinden hazırladığımız programımıza hoş geldiniz. Bugün Allah'ın izniyle Üstad Hazretlerinin iman hakikatlerine verdiği önemden ve eserlerinde yer alan iman hakikati örneklerinden bahsetmek istiyorum. Bediüzzaman Hazretleri eserlerinde bize iman hakikatlerinin önemini göstermiş ve bu hakikatleri nasıl yorumlamamız gerektiği konusunda bize aydınlatan önemli bir kaynak olmuştur maşallah. Üstadımız iman hakikatlerinin araştırılmasına ve bunlar üzerinde tefekkür edilmesine büyük önem vermiştir. Lemalar sayfa 92'de Üstadımız iman hakikatleri ilgili şöyle der. Bir saray yüzler kapalı kapıları var. Bir tek kapı açılmasıyla o saraya girilebilir. Öteki kapılarda kapalı olsa, bir iki tanesi kapansa o saraya girilmeyeceği söylenemez. İşte hakaiki imaniye yani iman hakikatleri o saraydır. Her bir delil bir anahtardır, ispat ediyor. Kapıyı açıyor. Bir tek kapının kapalı kalmasıyla o hakaiki imaniyeden vazgeçilmez ve inkar edilmez. Şeytan ise bazı esbaba yani sebeplere binaen ya gaflet veya cehalet vasıtasıyla kapalı kalmış olan bir kapıyı gösterir, ispat edici bütün delilleri nazardan iskat ediyor, yani siliyor. İşte bu saraya girilmez, belki saray değildir, içinde bir şey yoktur der, kandırır. Lemalar sayfa 92. Üstadımız bu sözünde iman hakikatleri kavramını çok güzel açıklamış maşallah. Sevgili üstadımızın hakaiki imaniye şeklinde ifade ettiği iman hakikatleri, insanları imana yönelten, Allah'ın varlığına ve birliğine delil oluşturan Rabbimizin üstün kudretini, ilmini ve sanatını bizlere gösteren her türlü yaratılış gerçeğini, bilgiyi ve delili kapsamaktadır. Üstadımızın da söylediği gibi tek bir iman hakikati, yani tek bir delil Allah'ın varlığını görmek için yeterlidir inşallah. Üstadımızın sarayın kapıları olarak nitelendirdiği delillerden birinden içeri giren insan sarayı, yani Allah'ın yaratmasını, üstün sanatını görebilir inşallah. Üstadımız yüzlerce kapıdan tek bir kapı kapalı olsa, kapı kapalı, ben giremem demenin yanlış olduğunu da açıklamış maşallah. Tek bir kapı kapalı diyerek geri dönmek, şeytana uymak, delalete düşmek anlamına gelir. Çünkü Allah'ın varlığının delilleri açıktır.
Bediüzzaman Hazretleri Mektubat isimli eserinde özellikle günümüzde iman hakikatlerine sarılmanın önemi üzerinde durmuştur. Geçmişte yaşamış pek çok İslam aleminin eğer bu dönemde yaşasalar en çok üzerinde duracakları konunun da iman hakikatlerini öğretmek yoluyla insanların imanını kurtarmak olacağını söylemiştir inşallah. Ben tahmin ediyorum ki eğer Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu anh ve Şeyh Nakşibendi radıyallahu anh ve İmam-ı Rabbani radıyallahu anh gibi zatlar bu zamanda olsaydılar bütün himmetlerini hakaik-i imaniyenin, iman hakikatlerinin ve akaid-i İslamiyenin, İslam esaslarının takviyesine sarf edeceklerdi. Çünkü saadet-i ebediyenin medarı onlardır. Onlarda kusur edilse şekavet-i ebediyeye, ebedi sıkıntıya, belaya sebebiyet verir. Rabbimizi bize tarif eden üç büyük tercüman olduğunu söyleyen Bediüzzaman Hazretleri, bunların biri Kur'an, diğeri Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir diğeri de kainat kitabıdır demiştir. Bu nedenle sevgili üstadımız risalelerinde çok defa kainatın ve canlıların yaratılışındaki iman delillerine dikkat çekmiş, var olan her şeyin Allah'ın üstün kudretini sergileyen birer delil olduğunu söylemiştir. Üstadımız Emirdağ Lahikası'nda der ki, kainatta hiçbir zişuhur, şuhur sahibi, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan Halik-i Zülcelal'i inkar edemez. Etse bütün kainat onu tekzip edeceği için susar, lakayt kalır. Yani kainatı gören bilen, şuur sahibi bir insan asla Allah'ın varlığını inkar edemez. Etmeye kalksa evrendeki her detay o insanı yalanlayacağı için susmak zorunda kalacaktır. Üstadımızın 24. mektupta da çok güzel bir iman hakikati tefekkürü vardır. Türkçeleştirilmiş halini ben şimdi okumak istiyorum inşallah. Evet, sonsuz merhamet ve şefkat sahibi ve her şeyi yoktan yaratan Allah, bir kuşun tüylü elbisesini hangi kanunla değiştiriyor, tazelendiriyor? O her şeyi hikmetle ve sanatla yaratan Allah, aynı kanunla her sene yeryüzünün elbisesini yeniler. Hem o aynı kanunla her asırda dünyanın şeklini değiştirir. Hem aynı kanunla kıyamet vaktinde kainatın suretini başkalaştırıp değiştirir. Hem hangi kanunla zerreyi Mevlevi gibi harekete geçerse aynı kanunla kendinden geçmiş ve gökyüzünü kalkanı Mevlevi gibi döndürüyor. Ve o kanunla alemlere böyle çeviriyor ve güneş sistemini gezdiriyor. Said Nursi Hazretlerinin de haber verdiği gibi evrende, dünyamızda, insan vücudundan gökyüzüne, hayvanlardan bitkilere, denizlerin derinliklerine kadar tüm varlıklarda ve olaylarda son derece kompleks sistemler ve sayısız hassas dengeler vardır.
Düşünen, aklını kullanabilen, iman hakikatleri üzerinde derin tefekkür eden her vicdanlı insan Allah'ın varlığını ve büyüklüğünü açıkça görerek iman edebilir inşallah. İman sahipleri ise iman hakikatleri sayesinde Allah'ın gücünün ve kudretinin daha çok farkına varır ve bu vesileyle imanları derinleşir ve kuvvetlenir inşallah. Bediüzzaman Hazretleri risalelerindeki ifadelerinden de anlaşıldığı gibi iman hakikatleri üzerinde ciddi ve derin tefekkür sahibi maşallah. Üstadımız bu tefekkürlerini anlatarak insanları Allah'ın varlığının delillerini kavramaya, Allah'ın sıfatları üzerinde düşünmeye çağırmış ve iman hakikatlerini tebliğde ön planda kullanmıştır. Üstadımızın bu tebliğ yöntemi bizlere bir örnek olmalıdır. Bizler de ahir zamanın geniş dairesinde bizlere sunduğu tüm bilimsel ve teknolojik imkanları kullanarak iman hakikatlerini daha çok öğrenmeli, daha çok araştırmalı ve herkese anlatmalıyız inşallah. Günümüzde insanların çoğu çocukluklarından itibaren aldıkları Darwinist ve materyalist telkinler nedeniyle etraflarındaki milyonlarca iman hakikatlerini fark edemiyorlar. Her şeyin kör tesadüfler sonucu oluştuğunu iddia eden Darwinist ve materyalist zihniyet yüzyıllardır insanların tüm evreni kaplayan apaçık yaratılış mucizelerini görmelerini engellemiştir. Birçok insan Allah'ın yarattığı iman hakikatlerini gaflet gözüyle değerlendirir ve Allah ne güzel yaratmış diye düşüneceğine sadece güzelmiş deyip geçer, hatta bazıları farkına dahi varmaz. Ahir zamanda insanları ateizme ve dinsizliğe sürükleyen, insan dahil her canlının varlığını tesadüflere bağlayan evrim teorisinin batıl öğretisi karşısında Allah'ın varlığının delilleri olan iman hakikatlerini anlatmak en etkili çözümdür inşallah.
İman hakikatlerinin anlatılması Allah'ın izniyle insanların gözlerinin önündeki bu gaflet perdesinin kalkmasına yardımcı olacaktır. İman hakikatlerini öğrenmek, bunların üzerinde düşünmek, hikmet ve inceliklerini kavramak, insanın düşünce ufkunu açması bakımından da çok önemlidir. Allah Kur'an'da deve, sivrisinek, arı, örümcek, kuş gibi çeşitli hayvanları, bitkileri, dağları, yerleri ve gökleri birer iman hakikati yani yaratılış mucizesi olarak örnek vermiştir. Allah'ın iman hakikatlerine dikkat çektiği ayetlerden bazılarını okumak istiyorum inşallah. Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Bakmıyorlar mı o deveye nasıl yaratıldı, göğe nasıl yükseltildi, dağlara nasıl oturtulup kuruldu, yere nasıl yayılıp döşendi? Gâşiye Suresi 17-20. Şüphesiz Allah bir sivrisineği de ondan üstün olanı da örnek vermekten çekinmez. Böylece iman edenler kuşkusuz bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenler ise Allah bu örnekle neyi amaçlamış derler. Bununla birçoğunu saptırır, birçoğunu da hidayete erdirir. Ancak o fasıklardan başkasını saptırmaz. Bakara Suresi 26. ayet. Ayetlerde vurgulanan bu iman hakikatleri vicdanlarıyla düşünen her insan için Allah'ın varlığını kavramaya ve ona yakınlaşmaya götüren çok önemli vesilelerdir inşallah. Bugün ben de size bir iman hakikati anlatmak istiyorum inşallah. Sizlere evrim teorisine en büyük darbelerden birini vuran protein sentezinden biraz bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi vücudumuzda her işlem proteinler vesilesiyle gerçekleşir. Bu sebeple proteine her hücrede her saniye ihtiyaç vardır. Bu nedenle de vücudumuzda her saniye protein üretimi yapılması gerekir. Proteinler DNA üzerinden sentezlenir. Vücudumuzdaki 100 trilyon hücrenin herhangi birinde protein ihtiyacı meydana geldiğinde hormonlar aracılığıyla DNA'ya haber gönderilir. DNA'da bulunan enzimler, ki bunlar da birer proteindir, üretilecek protein için gerekli olan şifreyi DNA'dan alabilmek için harekete geçerler. Enzimlerin belli bir protein üretebilmek için gereken bir bilgiyi bulmalarını daha iyi anlayabilmek için 1000 ciltlik bir ansiklopedi içinde tek bir sayfayı bulmaya benzetebiliriz inşallah. Enzimler DNA sarmalının sadece ilgili şifrenin bulunduğu kısmını açarlar. Bu sırada başka bir enzim de ilgili kısmın kopyasını çıkarır. Mesajcı RNA dediğimiz bu kopya çekirdekten çıkarak proteinin üretileceği ribozom denilen organele geçer. Ribozomda üretim işleminin yapılabilmesi için proteinlerin yapı malzemesi olan amino asitlerin ribozoma getirilmesi ve şifreye uygun olarak yerleştirilmesi gerekir. Taşıyıcı RNA'lar amino asitler getirir. Amino asitler yazılı şifreye uygun bir şekilde birbirine bağlanır ve her biri en az 100 dizilimden oluşan muhteşem protein zincirini oluştururlar.
Tabi bu anlattıklarımın gerçekleşmesi için çok sayıda enzim görev alır. Bir amino asitin sıralama şekli ilgili proteine özeldir. Asla rastgele değildir. Sıralamada hangi amino asitin hangisinin arkasına geldiği çok önemlidir. Enzimler bu sıralamayı yaparken hiç hata yapmazlar. Protein zinciri yine ribozomda çeşitli katlanmalar ve bükülmelerle yine o proteine özel 3 boyutlu bir şekil alır ve kullanıma hazır hale gelir. Proteinin dizilimi eksiksiz olsa da ona özel bir şekil verilmezse protein işlevini yerine getiremez. Şimdi size protein sentezindeki mükemmelliği daha net anlamanıza vesile olacak birkaç rakamsal bilgi vermek istiyorum. Vücuttaki üreme ve kan hücreleri hariç bütün hücreler her saniye yaklaşık 2000 protein üretirler. Bir ribozom protein zincirine saniyede 20 amino asit ekleyebilir. Yaklaşık 100 trilyon hücremiz her saat yine yaklaşık 150 kantinyon amino asiti kusursuzca organize ederek protein zincirleri oluşturur. Ve bu işlemler dünya üzerindeki 7 milyar insanın her bir hücresinde her saniye diğer tüm işlemlerin yanı sıra kesintisiz olarak gerçekleşir maşallah. Burada sadece genel hatlarıyla anlatmaya çalıştığım protein sentezi gördüğümüz gibi tam anlamıyla bir mucizedir maşallah. Protein sentezini gerçekleştiren tüm organeller, moleküller ve enzimler ne yapmaları gerektiğini sanki bilircesine çalışırlar. Tek bir enzim bile hedefini ve amacını şaşırmaz. DNA yanlış kopyalanmaz. Hatta bir hata yapılsa hemen onarılır. Taşıyıcı ve mesajcılar hiçbir zaman yönlerini şaşırmaz ve böylece protein kusursuzca üretilir inşallah. Kusursuzca üretiliyor çünkü hücrenin her bir parçası Rabbimizden ilham alarak hareket ediyor. Her bir enzim, her bir amino asit, bunları oluşturan her bir atom Cenab-ı Allah'ın yüce kudretini, üstün ilmi ve sonsuz aklının tecellileridir. Evrendeki her detayı gördüğümüz ve görmediğimiz canlı ve cansız her şeyi yoktan var eden Yüce Allah'tır. Yaşadığımız ortamlarda da Allah'ın varlığının ve sonsuz kudretinin delillerini görebiliriz inşallah. Bir çiçekte, bir kedi yavrusunda, denizde, havada, uçan kuşlarda, bedenimizde, kısacası her şeyde Allah'ın yaratma sanatına şahit oluruz. Allah'ın ayetleri yani delilleri dış dünyada olduğu kadar insanın kendi nefsinde de vardır inşallah. Rabbimiz bu gerçeği Kur'an'da şeytandan Allah'ım sana sığınırım, yeryüzünde kesin bir bilgiyle inanacak olanlar için ayetler, deliller vardır ve kendi nefislerinizde de. Yine de görmüyor musunuz? Zariyat suresi 20 ve 21. ayetiyle bizlere haber vermiştir. Kardeşlerim, bugün iman hakikatleri üzerinde durduk. Allah'ın izniyle bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya farklı bir konuyla üstadımızın derslerine devam edeceğiz inşallah. Hepinize hayırlı, huzurlu, Allah'ın sevgisiyle ve rızasıyla dolu günler diliyorum inşallah.